Merhabalar. Dünya Ekonomi kanalında İşine Bak programındayız. Bu hafta da bir markamız işine baktığı için de başarılı oldu. Onun hikayesini anlatacağız. Diğer markalarımızdan biraz daha farklı, herkesin ilgisini çekecek bir marka bu da. Taksim'de son yirmi yıldır servis yapan ve olan bir markamız. Özelliği de vejetaryen olması. Vejetaryen olması tabii ki biz Türklere göre biraz daha farklı. Bizden uzak ama son zamanlarda yavaş yavaş vejetaryen da ön plana çıkmaya başladı. E, konumuz Nahit Tütüncüoğlu, markamız da Parsifal. Nahit hoş geldin.
Hoş buldum Mürsel'cim, nasılsın?
Teşekkürler. Ayağına sağlık geldiğin için.
Çok sağ ol.
Şimdi tabii ki ben on yıldır, son on yıldır keşfettim buraya, gelip gidiyorum ve orada da seninle tanıştık. Yemekleri çok da başarılı. E, oraya geldiğimizde yemekleri yediğimde çok rahat bir şekilde gidiyorum. Çünkü hem hafif olması, hem lezzetli, hem de doyurucu olması inanılmaz. Ee, önce senden başlayalım istiyorsan.
Tamam.
Biraz kendinden bahset.
Tamam Mürsel'cim. Öncelikle bu yayın için sana, seni tebrik ediyorum. Güzel bir program olmuş. Bazen izliyorum falan. Gayet faydalı.
Teşekkür ederim.
İşletmeciler için, yeni iş kuracaklar için oldukça faydalı. Şöyle, Nahit Tütüncüoğlu ben. bin dokuz yüz yetmiş yedi Fransa doğumluyum. Her ne kadar yurt dışında da olsam da Nazilli'liyim. Nazilli'de büyüdüm ve bunun için memnunum. Neden böyle diyeceksin. Geçtiğimiz yıllara kadar bakarsan işte medyada, basında olsun, görsel medyada falan.
Evet.
Uzun yaşamın sırrı, genç kalmanın sırrı bu topraklarda diye birçok haber yapıldı. Çünkü bizim oraların sebzesi, meyvesi, yağı, suyu oldukça iyidir. Yani biz de öyle beslendik, oralardaydık. İşte ben de ilk orta ve lisemi orada tamamladım. Lise zamanından bu yana hep bir iş halindeyim böyle. Hep çalışayım istiyorum çünkü çalışmayı ben gerçekten seviyorum.
Evet.
Ee, İşte bu süreçte işte medyada bulundum, işte radyo jokeylik, D J'lik yaptım, organizasyon işleri, hep turizmin içerisindeydim.
Yabancı değilsin şu an buraya aslında baktığında.
Değilim. <laughs> Çünkü reklam işlerinde de bayağı yer aldığım için.
Evet.
Aynı zamanda da iki bin dörtten bu yana da grafikerlik de yapıyorum. O yüzden e, hareketi seviyorum. E, şimdi de e, gerçi mütevazi biriyimdir ama bu konuda da mütevazi olmayacağım. Böyle e, uluslararası bir başarı da yakalamış, e, Türkiye'de de birinci olarak, ülkemizde de birinci olarak seçilmiş. E, bence de en iyisi olan işte Parsifal Vejetaryen Vegan Restoran işletmecisiyim.
Bir
İş hayatımız da böyle devam ediyor.
Parsifal'ın bir anlamı var mı?
Var. Parsifal e, çizmeli kedi demek.
Çizmeli kedi.
Evet, kırmızı çizmeli siyah kedi, kara kedi.
Siyah kedi. Zaten ambleminde de var. Doğru söylüyorsun.
Aynen, aynen. Logomuzda da biz onu e, örnek aldık. Aynı zamanda da Wagner'in ünlü bir operasıdır Parsifal.
Oo.
Evet. E, çünkü bizler hayvan hakları savunucusuyuz aynı zamanda.
Hı hı.
E, o yüzden de bu felsefeyi kendimize edindik ve böyle bir işletme kurarken logomuzda da bunu belirtmek istedik.
Birkaç ay önce galiba bununla ilgili bir toplantı falan yaptı e, veganlar, yani ete karşı hareket.
Evet, evet, evet.
Katılıyor musunuz onlara siz?
Tabii ki oradaydık biz de. Elimizden geldiği kadarıyla biz orada, oralarda hep var olmaya çalışıyoruz çünkü...
Peki baktığınızda şimdi vejetaryen, ben de son zamanlarda yani yakaladım söylüyorum. Türkler yavaş yavaş bunu daha çok ön plana çıkartmaya başladılar mı? Ve biliyorlar mı? Yani eskiye nazaran daha mı farklı?
Hı hı.
Çünkü o dönemlerde biraz da zorluk çekmişsiniz bir yıl önce vejetaryen deyince sanırım sadece yabancılar olur. Türkler çok nadirdir.
Hı hı.
Şimdi?
Doğru, şöyle söyleyeyim şimdi doksan altı yılında restoranımız açıldığı zaman e, bizlere yapılan tepkiler şuydu: işte Beyoğlu'nda o kadar et restoranlarının arasında, işte dönercilerin, köftecilerin hepsinin arasında hiç et satmadan sadece sebzeyle siz salata mı satacaksınız, ayakta nasıl duracaksınız diye tepkiler olurdu. Şimdi ise düşünün, üzerinden on yedi on sekiz yıl gibi bir zaman geçmiş. Şimdi ise gelenler şunu söylüyor: işte Beyoğlu'nda işte kiraların oldukça yüksek olduğu, vergilerin fazla olduğu, çok fazla seçeneklerin olduğu bir yerde, bir semtte nasıl ayakta duruyorsunuz diye bir soru var.
Evet.
Yani aslında cevap soruda gizli. Demek ki yapılabiliyormuş yani. Aradan on yedi sene geçti ve biz hala bu işleri yapıyoruz. Ee, dediğin gibi Mürsel'cim, bizim kültürümüz et kültürüne dayalı.
Evet.
Çünkü yakın geçmişi, yani Osmanlı'ya yakın geçmiş olarak bakacak olursak Osmanlı mutfağı bile saraylarda, orada burada hep aynen hep bir et kültürü var.
İnanılmaz bir et kültürü var.
Ve ülkemizde de bütün restoranlar artık endüstrileşmiş gibi, sanayileşmiş gibi, çoğunun da menüsü hep aynı. Yani bir yere gittiğiniz zaman karşınıza gelen et başka bir yerde aynı et, isim farklı. Başka bir yerde aynı et, isim farklı.
Veya çok az sos değişikliği kendine göre.
Aynen öyle. Yani soslar değişiyor, tat aynı falan. Tatlar da değişiyor gerçi ama ee, bu sefer vejeteryan ve vegan olan e, bizler veya vejeteryan ve vegan olan kesim nerede yemek yiyecek? Yani bu gerçekten büyük bir eksiklikti Türkiye'de. Ee, Biz de bu eksikliği gidermek için zaten varız.
Yola çıktınız.
Çünkü e, Beyoğlu dünyanın gözünün üzerinde olduğu bir semt.
Kozmopolitik bir yer. Yani bütün e, yabancıların, işte Türklerin sevdiği yirmi dört saattir dolaştığı bir yer aslında.
Evet. Kesinlikle. Çünkü her ülkenin bir tarihi mevcut orada ve herkes mutlaka geliyor. Çünkü e, yabancılar inan e, bu yemek ve gıda konusunda bizlerden çok daha bilinçliler.
Aynen.
Yani biraz sert oldu ama gerçekten öyle. Sağlık açısından ve çevreye duyarlılık açısından ve o kadar çok fazla vejetaryen nüfus var ki bu bir ihtiyaç yani Türkiye'de.
Evet.
Ne yiyebilecekler? O yüzden açtık.
Şimdi <clears throat> asıl soru şu şimdi. Şimdi vegan, vejetaryen.
Hı hı.
Şimdi bu isimler bu bir. Bunlar yabancı. Artı bunların anlamlarını, e, yani nereden geldi, e, vegan neden söylendi, vejetaryen neden olduğunu tarihçesi var mutlaka.
Hı hı.
Bunun aradaki fark ne mesela, ikisinin farkı nedir?
Tabii tabii. Şöyle söyleyeyim. Bunu maalesef ki e, tabii bilmeyen çok insan var.
Ya ben bir sanıyordum ikisini ama ayrı aslında baktığımızda.
Ayrı, ayrı.
Evet. Ve bunlar da aralarında ayrılıyormuş bu arada. Çok ayrılan da var.
Kesinlikle.
Şimdi birazdan kafamı karıştıracaksın beni yine biliyorum ama yine dinle, <laughs> dinlemek istiyorum yine senden.
Darmadağın edeceğim falan. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Ee, ülkemizde vejeteryanlık son zamanlarda e, çoğu restoranlarda, hatta küreselleşmiş restoranlarda dahi anca anca vejeteryan menüler eklenmeye başladı. Ve çoğu restoranlar daha vejeteryanlığın, veganlığın ne olduğunu çoğu işletmeler maalesef bilmiyor ve bunları bilinçlendirmek gerekiyor aslında çalışanlarına. Çünkü e, çoğu müşteri bize geldiği zaman yabancı müşteriler işte hayal kırıklıklarına uğradıklarını anlatıyorlar ve çoğunun da problemi şuydu.
Ciddisin.
Evet, e, mesela yabancılar gittiği zaman e, biz vejeteryeniz, bize ona göre yemek var mı? Bakıyorlarmış. Veganız var mı? Bakıyorlarmış. En sonunda açıklarken işte yanındaki rehberler olsun kendileri bir şekilde açıklarken işte tabağı uzatırken içindeki etleri alıyorlarmış. Öyle veriyorlar. İçinde sadece sebze buyurun diye. Yani
<laughs> Ama karıştırıyorlar. Sosun içinde var zaten.
bu neyin ayıbıdır ben anlamıyorum.
<laughs>
Yani işletmenin ayıbı mı yoksa bilmememizin ayıbı mı yoksa farklı bir şey mi? Yani evet. Öncelikle bu bilinçlenmek lazım. Şöyle, vejeteryanlık ve veganlık farklı bir şey. Ee, vejeteryanlık şöyle anlatayım. Aslında e, Latince kökenli vegetus'tan gelme bir e, kelimedir. Bildiğimiz gibi vegetable'dan türemiş değildir. Yani sebzeden türemiş değildir.
Evet.
İşte bin sekiz yüz kırklı yıllarda e, sözlüğe işte e, hiçbir şekilde et tüketmeyen, tercihe bağlı olarak da süt ve süt ürünleri ve yumurta tüketen, e, tüketilen beslenme alışkanlığı, beslenme şekli diye geçmiştir literatüre. Bunlar da işte kendi aralarında başlıca bilinenler işte lakto vejeteryenler, ovalar, ovalaktolar, pasketeryenler ve şeyler, veganlar.
Başladık yine, evet.
Başladık.
Peki yani bunlar en azından yani o aralarındaki fark
<laughs> Şöyle, laktolar süt ve süt ürünleri tüketir, diğerlerini tüketmez. Ovalar yumurta tüketir, diğerlerini tüketmezler, diğer hayvansal gıdaları.
yani yumurta e, hayvandan sayılmıyor o zaman. Yani sonuçta
Yani ama veganlar bunları, evet, aynen, aynen.
be, besin almaları gerekiyor galiba. O yüzden o zinciri kırıyorlar mı orada acaba?
Vejeteryanlık biraz da
Yani bunu kıralım da en azından bir şeyler de alalım mutlaka vardır yani.
belki de bir alışkanlık yani böyle.
Alışkanlık peki.
Ee, sonra lakto-ovolar var. Bunlar hem süt ürünleri ve yumurtayı tüketip diğerlerini tüketmiyorlar. Pasketeryenler balık tüketirler, diğerlerini yemezler. Veganlar ise aslında veganlık e, bir beslenme alışkanlığından daha ziyade bir felsefe, bir yaşam tarzı. Çünkü sadece e, hayvansal gıda, et, süt veya hayvanların e, kendi yavrularının sunduğu veya üremek için ortaya çıkarttıkları ürünlerinin
Evet.
Ni de yemezler veganlar. Yememeleri gerekiyor. Sadece bunları yemiyoruz diye veganlık olunmuyor. Çünkü bir veganın ne bileyim kıyafetinde deri bulunmaması lazım. Evinde deri olmaması lazım. Hayvansal deneylerle yapılmış olan işte kozmetik ürünlerini kullanmaması lazım. Hayvanlara saygılı olması lazım. Sevmek zorunda değil. Çünkü bizler insanoğlu olarak şeyiz böyle. Aslında bakacak olursak yeryüzünün aslında zayıf halkasıyız biz.
Ama en güçlü hakikaten bir yönüne baktığınızda.
Güçlü olmak için büyük şeyler istediğimizden dolayı güçlü durmak zorunda hissediyor insanoğlu. Yani bu da sadece bir egonun parçası yani. Hani böyle Osho'nun bir lafı vardır. Ee, ego buzdağı gibidir. Onu erit. Erit ki sen de okyanusa karış, bir bütün ol. Yani böyle bir durumda olmamız lazım.
Süper.
Yani e, et yememek sadece hayvan sevmekle alakalı değil. Sevmeyin ama saygı gösterin. Çünkü hayvanlar da bu yeryüzünün bir parçası. Onlar da bu yeryüzünde yaşıyor. Sonuç olarak bakarsak bu et endüstrisinde şey vardır. Ee, e, sığırlar, domuzlar ve işte küçükbaş ve tavuklar. Endüstrinin ana temelini bunlar oluşturur. Çünkü neden? Bunları hükmetmek kolaydır. Çünkü diğer canlılara yaklaşamazsınız bile.
Aynen. Daha.
Çünkü bu e, zaaflıktan yararlanmaktır aslında. Diğer canlılara da biz hükmediyor olsaydık onların etleri yenmesi de yadırganmazdı. Bu sadece bir tüketim. Yani bu haksız bir tüketim aslında. Bu cinayet gibi bir şey, anlatabiliyor muyum?
Ama şöyle bir şey var. Biz insan olarak eti tüketmemiz lazım yani. Çünkü bünye buna kabul ediyor. Şimdi e, o senin saydığın lerinden hangisi mesela sen? Yani et, daha önce et yedin ama yani mutlaka.
Şöyle, daha tabii ki daha önce et yedim.
Ne zamandan beri yemiyorsun mesela?
Ha, şöyle söyleyeyim.
Yani
Ee, ben küçüklüğümde aslında hiç et yemezdim. Ben zorla ağzımda böyle eti çiğneye çiğneye uyuduğumu bilirim yani. Zorla yedirirlerdi bana.
evet.
Yiyeceksin oğlum, yiyeceksin, şunu yiyeceksin, güçlenmen lazım. Yani yemezdim. Daha sonra zorla yedirile yedirile bir ara yemeye başladım. Ee, daha sonra da işte bundan yaklaşık olarak bir dört beş sene önce tamamıyla bıraktım.
Evet.
Ee, balık tüketmeye başladım. Sadece balık, pasketeryan olarak e, varım. Ee, artık onu da kesmeye başladım. Şimdi bildiğin vejeteryan, vejeteryenim yani.
Peki, şimdi ben normalde sizin yemekleri çok seviyorum ama tabii eti de çok seviyorum. Yani yeri geldiği zaman eti de yiyorum. Ee, şimdi orada besin olarak yani mesela gelip dürüm yiyorum mesela orada.
Hı hı.
Dürüm deyince nedir? İşte ya Urfa'dır ya şiş kebaptır veya bir şekilde dürüm yapılır. Sizdeki dürüm sebzeden oluşuyor. İçinde mantarlar ve şeyler. Fakat yediğimde et tadı alıyorum mesela.
Hı hı.
Yani öyle bir sosla yapıyorsunuz ki siz onu hani farklı bir lezzete getiriyorsunuz. Ve onu yediğim için de rahat hissediyorum. Diyorum ki yani çok fazla bir şey yemedim en azından. Yani doysam bile vücudum daha e, hızlı eritiyor diyeyim. Eti biraz eritmek daha zordur.
Aç gitme diye yapıyoruz onu.
Hayır, aç, aç gitmiyorum.
<laughs>
Yok hayır. Yani çorbadan başlayıp tatlıya kadar devam ediyorum. Sizin yemeklerinizi beğeniyorum mesela. Yani e, Yemeklerinizin özelliği nedir?
Sağ ol.
Yani e, nasıl, neyi kullanıyorsunuz?
Hı.
Ya işte atıyorum ürünler, nasıl pişiriyorsunuz? Ondan da biraz bilgi verir misin?
Tabii. Ee, yani yıllardır çalıştığımız yerler var. Yani biz sebzeleri iyi seçiyoruz. Ve menümüzdeki yemekleri oluştururken de ihtiyaca göre oluşturuyoruz. Yani çünkü bizim e, restoranımız e, cidden uluslararası bir restoran konumunda. Yani o kadar çok fazla turist müşterimiz var ki. Ve bilerek geliyorlar. Çünkü yurt dışı guide'larında olsun, web sitelerinde olsun e, yer alıyoruz oralarda. Ve bilerek geliyorlar. Hal böyle olunca onların damak tatlarını da biz öğrenmeye başlıyoruz bu sefer. İşte onların bulunduğu yerlerde neler var, neler yok. Biz yıllarca bunları araştırdık. Gelen müşterilerimizle de konuşarak araştırdık. Ee, yani diğer restoranlara giderken de tatları görüyoruz falan. E bu sefer neler oluşturabiliriz? Yani vejeteryanlık deyip de hani herkes şey anlıyor. E gideceğiz salata mı yiyeceğiz orada? Ot mu yiyeceğiz?
Ya sorunu işte herkes bu şekilde.
Ha, yani öyle değil yani.
Şimdi tatsız tuzsuz e, şeyler lezzetli değildir ama yararlıdır yani baktığında. Şimdi vejetaryen deyince akla şey geliyor. Kilo vermek isteyenler. Yani hani o tarz yemekler arayan kişilerden bahsediyorum, özellikle bayanlardan.
Hı hı.
Ama senin oraya geldiğinde aslında onları yemiyoruz aslında. Çok güzel şeyler yiyoruz. Mesela çorbalar inanılmaz veya farklı şeyler de var. Ee, salata da ben hiç yemedim aslında <laughs> baktığımda yani senin orada. Çünkü başka şeyler yemekten.
Doğru söylüyorsun.
Evet, hiç salata yemedim.
Hiç salata yemedim.
Dolayısıyla vejetaryen biz karıştırıyoruz aslında bir nevi. Peki bunu nasıl kendi anlatıyorsunuz insanlara? Veya kapıdan öyle giren mesela girip de e, burası et restoranı değilmiş diyen var mı yani? Çünkü orası yani vejetaryen restoran diye yazmıyor. Kimse de bilmiyor.
Hı hı hı.
Baktığında giren insanlar da olabilir. Böyle bir şeyler oluyor mu mesela orada?
Çok nadiren oluyor. Yani girip de biz et yiyecektik yok mu diyen oluyor. Et yok diyorum. Siz buyurun ama ben size bir şeyler getireceğim. Beğenmezseniz ücret almayacağım diyorum. Oturuyorlar ve beğeniyorlar sağ olsunlar.
Beğeniyorlar muhtemelen.
Çünkü yemeklerimizi oluştururken nabız yok, yoklamak lazım. Havayı koklamak lazım.
Evet.
Yani bizim işimiz o. İnsan, e, insanlarla beraberiz. Çünkü e, o kapıdan içeri, o sınırlardan içeri gelen insan bizim müşteriden ziyade misafirimizdir. Biz o psikolojiyle yaklaştık hep. Çünkü e, bizim e, sunumlarımız da hep öyle, iç, iç dekorasyonumuz da öyle.
Evet.
Herkes sıcak bir ortam hissetsin istiyoruz.
Rahat. Aynen.
Çünkü oradan oraya geldiği zaman çok önemli şeylerini bize teslim ediyor. Nedir bunlar? E, parasından ziyade zamanını bize veriyor ve en önemlisi sağlığını bize teslim ediyor. Biz bunları hiçbir şekilde suistimal etmememiz lazım ve onların keyfine uygun her şeyi bulundurmaya çalışıyoruz. Çünkü çeşidimizi o yüzden çok fazlalaştırdık. Çünkü gelen vejetaryen müşterilerimiz yurt dışından da olsun menümüzün zenginliğinden bahseder ki bu bizim hoşumuza gidiyor. Çünkü Hani bu <clears throat> hep yeşillik, hep ot olgusu vardır ya.
Evet.
Biz bunu aştığımıza inanıyorum. Çünkü e, biliyorsun menümüze baktığın zaman birkaç çeşit dürümümüz var.
Evet yani aynen öyle.
Köftelerimiz var.
Köfte yani.
Evet, hamburgerlerimiz var. Izgaralarımız var. Yani e, etle yapılabilecek birçok şeyin sebzeyle yapılabildiğini biz e, gösterdiğimize inanıyorum. E, umarım böyle beğenilmesi devam edecektir.
Yok, bence çok başarılısın. Yani kesinlikle be- beğeniliyor ve daha önemli noktada baktığınızda işte bir on yedi ve yirmiye yakındır işte yıldır hep aynı dekor, aynı sandalye o şekilde duruyor ve içeride bir sıcak hava, bir e, yaşanmışlık var açık söylemek gerekirse. Şimdi menüyle ilgili soru soracaktım. Sen kendin de söyledin. Şimdi baktığında şimdi atıyorum kebapçı gittiğinizde birkaç tane Türkiye'de kebapçılar vardır. Oradan kopya çekeriz yani.
Yani.
Bir şey olur. Ama şimdi vejetaryen çok fazla yok. Birkaç tane var. Onlardan da bahsetmek istiyoruz. Ee, menüyü nasıl geliştiriyorsun? Yani kendi kafandan mı buluyorsun? Yoksa ne bileyim e, araştırıyor musun? İşte Amerika'da bilmem ne vejetaryen restoran vardı. İşte oradan mı menüsünden çalıyorsun?
Hı hı.
Yani bu genişletme olayı nasıl oluyor? Artı bir şey daha soracağım. Türk damak tadına nasıl uy- uyguluyorsun bunu baktığında?
Anladım. E, tabii araştırmalarımız oluyor ama hiçbir şekilde çaldığımız olmuyor. Çünkü şöyle, bütün ürünler kendi bulduğumuz menü. Yani bütün yemekleri biz kendimiz deneme yanılmayla. İşte e, Parsi burgeri nasıl yapabiliriz? Hadi bunu nohut köftesinden yapalım. İşte nohut köftesini nasıl yoğurup da köfte haline getir, onu hamburger yaparız diye destekliyoruz.
Evet.
E, hamburger çeşitlerini işte nasıl yapabiliriz? İşte efendim mantar köftesinden yapabiliriz. E, ızgaraları nasıl tatlandırabiliriz? Özel soslar geliştiriyoruz, tadıyoruz. Izgaraya koymadan önce onları birlikte bir bekletiyoruz. Ee, diğer tepsi yemeklerinden tutun da işte fırın yemeklerine kadar hepsini e, bu on altı on yedi yılda menüye birer ikişer ekstra yemek ekleyerek geliştirmeye çalışıyoruz ki bu olması gereken bir şey aslında. Türk damak tadına nasıl uyduruyoruz? Şöyle uyduruyoruz. Türk damak tadını biliyoruz. O yüzden. <laughs>
<laughs> Güzel. E, et.
Çünkü
O et tadını o yüzden veriyorsunuz yani baktığınızda.
çünkü şöyle, damağımızın tadı olmasa bu işi yapmayalım zaten.
Aynen.
Çünkü bizler bizlerin beğenmeyeceği bir şey
Sunmak.
çok ahlaksızca olur.
Şimdi fiyatları da sormak istiyorum. Çünkü fiyatları baktığında çok e, pahalı değil.
Hı hı.
Bunun nedeni et olmaması. Çünkü et biliyorsunuz pahalı bir ürün. Aldığınızda belli rakamda satmanız lazım. E, ve fiyatlarınızı çok değiştirmiyorsunuz.
Evet.
E, baktığımda orada mesela çok böyle iş adamı, iş kadını olan insanlar da var. Öğrenci olan insanlar da var. Dışarıda hippie dediğimiz kişiler de var. Yani çok karışık bir ortam var. Ve herkes orada belli bir şekilde yemeğini yiyor rahatsız olmadan. Fiyatlarla ilgili ne yapıyorsun? Mesela nasıl bir reklam çalışması yaptın? Ee, televizyon ve dergilerde çıkıyorum. Çıkıyorsun yani çünkü ben de görüyorum. Bunun için seni mi buluyorlar? Sen bunun için herhangi bir şey yapıyor musun?
Hı hı hı.
Çünkü orası bildiğim kadarıyla bir aile şirketi gibi. Yani herhangi bir büyük bir şirket değil.
Hı hı.
Ama ona rağmen küçük yerden çok büyük şeyler yapıyorsunuz. Bunu merak ediyorum.
Şimdi fiyat politikamızı belirlerken şöyle, uzun yıllar bu işin içerisinde olduğumuz için bu yılların bizlerde verdiği bir birikim var. Hani böyle müşterinin memnuniyetliği, memnuniyetsizliği, farklı yerlerde çalıştığımız zaman aldığımız bu feedbackler, geri dönüşümler falan. Bunlar hepsi bizlerde ister istemez bir tecrübe oluşturdu ve bize gelen müşterilerde de öyle. Bizim en büyük avantajlarımızdan birisi de şuydu. Şu hala da şu, onu söyleyebilirim. Ee, Türk müşterilerimizin yanı sıra her ülkeden çok çeşitli müşterilerimizin olması ve onların e, politikalarına göre de hareket etmeye biz öğrenebildiğimiz için fiyatları da e, şöyle yapıyoruz. Yani aslında bizim sektörde maliyet hesabı, gelir gider hesabı bunlar çok önemli. Çünkü bunları aynen
Ama bire üçtür mesela hep. Ama yani bire bir aldığımız olur, bire beş aldığımız olur.
çok doğru söylüyorsun.
Onu merak ediyorum ben.
Çok doğru. Çünkü sen de bu işin içinde olduğu için bunları çok iyi biliyorsun.
Estağfurullah, ben de <laughs> evet. Duruma göre o dengeyi tutturuyoruz. Ette mesela bire iki alırsınız ama tavukta bire on alırsınız. İşte salatada bire yedi, makarnada bu şekilde bir ayarlama var ki onu ayarlıyorsunuz.
Hı hı.
Bir e, balans ayarı yapıyorsunuz.
Aynen.
Ama sizde farklı olduğu için onu da merak ediyorum.
Aynen.
Çünkü çalışmadığım için böyle bir şey.
Hı hı.
E, mutfakta bilmediğim için soruyorum.
Aynen. Çünkü e, işimiz gereği çok fazla restoranda yemek yemek durumundayız yani böyle havasını koklamak için, fiyatları neler, politika.
Evet.
Yani bunları hep görmek zorundayız. E, devamlı izlemek zorundayız, takip etmek zorundayız. Mesela ben bir restorana gittiğim zaman bununla çok karşılaştım. Yani bir tabak yemeğe elli altmış lira verdiğim de oldu. Bir tabak yemeğe on lira verdiğimiz de oluyor yani. Ama o on lira verdiğim yemek o elli altmış lira verdiğim yemekten yeri geliyor çok daha lezzetli oluyor. Ve onun o fiyat olmadığını ben biliyorum. Yani bu tabiri caizse ben kazıklanmış hissediyorum.
Onu bana sor. Çünkü e, kaça geldiğini bildiğim için onun üç dört katını verdiğini çok da iyi biliyorum yani.
Yani yani bazı yerler evet.
Bizde, bizim sıkıntılarımız da bu zaten. Bizim meslekteki kişiler dışarı çok yemek yemeyi sevmezler. Nedeni de budur yani.
Aynen aynen.
Aynen.
Çünkü <coughs> bizim gözümüz kimsenin cebinde değil. Biz e, sağlığın peşindeyiz. Biz e, keyfin peşindeyiz. Saygının peşindeyiz. Çünkü e, o yemeğin fiyatının ne olduğunu biliyoruz. Tamam, maksimuma çekmiyoruz belki de. Maksimum seviyede kar kazanmaya çalışmıyoruz ama e, yine de kazandırıyor bize. Ve biz bu politikayla hareket ediyoruz. E, ve bunun geri dönüşümleri de gayet iyi oluyor. Çünkü güveniliyoruz. Bu çok önemli bir şey. E, reklam çalışması oldu mu diyorsun? İşte nasıl reklam yaptın diyorsun.
Şimdi gazetelerde ve dergilerde çok güzel röportajların oluyor.
Hı hı.
Artık televizyonlara çıkıyorsunuz. Vedat Milor'den tutun hepsi geliyor.
Hı hı hı. Evet.
Ee, tabii bu aldığın ödüller de var. Son zamanlarda iki yıl önce galiba Türkiye'nin en iyi restoranı, işte ilk onun arasında da bulundun.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar da belli bir şekilde popüler olmanı sağlıyor. İnsanlar bir şekilde keşfediyor.
Doğru.
Doğru iş yaptıktan sonra zaten keşfetme şansları yok.
İşine bak oluyor işte öyle.
İşine bak, işine bakarsan hiçbir sıkıntımız olmuyor.
<laughs> Doğru.
Dolayısıyla bununla ilgili yani merak ettim. Yani Kendileri mi geliyorlar?
Evet. Hı hı. Şimdi reklam çalışması, aynen, aynen.
Biz hep gidiyoruz biliyorsun yani baktığımızda.
Reklam çalışması yapıyor muyuz? Hayır. <laughs> Reklam çalışması yapmıyoruz. Sağ olsun bizim misafirlerimiz, müşterilerimiz bizim için çok güzel reklam çalışmaları yapıyorlar. Çünkü e, en iyi reklam bence kulaktan kulağa olan reklam.
Fısıltı. O, evet.
Fısıltı. Fısıltı gazetesi en güzel şeydir.
Gazetesi.
Sizi rezil eder, vezir de eder yani.
Vezir derler, aynen.
Çünkü bu işi ne kadar iyi yaptığınızı gösterir. Çünkü en iyi referanstır o. Yani siz...
Ya on yıldır referans veriyorum bu arada yani. Artı orada bir e, yemek hakkım var galiba düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Programdan sonra bendensin.
<laughs> Peki. <laughs> Şimdi
<laughs> Yani bu e, fısıltılar bizlerin reklamı oldu ve bu reklamlar e, sadece yurt içinde değil, yurt dışında da oldu. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, müşterilerimize yaklaşırken hiçbir şekilde ayırt etmiyoruz. Kapıdan giren aynı kişidir. Yani bizim şling kasa sesi veya şling dolar işaretleri falan olmuyor bizim yüzümüzde. Aa, müşteri geldi, para kazanacağız gibisinden değil. Evimize birisi gelmiş, ağırlıyoruz. Çünkü bir aile şirketiyiz biz.
aynen.
Ee, böyle yaklaştık ve gelen müşterilerle de hep samimi olarak konuştuk. Ee, ve ister istemez herkese aynı yaklaştığınız zaman, samimice yaklaştığınız zaman karşınıza hiç tanımadığınız insanlar çıkıyor yani. Ve o insanlar gerçekten ulaşmak istediğiniz insanlar bile olabiliyor. Çünkü bununla ben çok karşılaştım. Şimdi e, nasip olursa bu yaz İtalya'da bir vegan toplantısı var.
Evet.
Geçen yıl başında bize işte İtalyan müşterilerimiz gelmişti. Onlarla bayağı bir sohbet ettik falan filan.
Evet.
Kendilerini tanıtmadılar. E, tam yılbaşı gecesi otuz bir Aralık'ta. Hep beraber konuşurken ben artık her şey bitti. Ben e, her zaman rutin, çünkü benim müşterilerim hep ikramlarım olur genelde.
Evet.
Rutin böyle şarabı açtım, ben ikram ettim gece on ikide. Öyle muhabbetler koyulaştı derken diğer mekan doluydu. Diğer müşterilerle de eğleniyoruz, konuşuyoruz. O sırada müşterimiz kalktı, kadeh kaldırdı. İşte bugüne kadar gittiğim ve gördüğüm en samimi, en lezzetli vejetaryen vegan restoranı içiyorum diye İtalyan müşterimiz.
Evet.
Daha sonra giderken e, mailleşmeye başladık.
Evet.
Maillerimizi aldık. Giderken bana şunu söyledi. Ben İtalya'daki vegan örgütünün başıyım. Yani böyle insanlar çıkıyor ve e, Türkiye'deki e, bizim görmediğimiz perde arkasındaki basındaki insanlar çok fazla var yani.
Evet.
Onlar bizi tercih ediyorlar ve biz de onlara yaklaşımımız, muhabbetlerimiz derken e, bu sefer e, sağ olsunlar bizi bilirkişi olarak da görmeye başladılar ve bize geliyorlar ve biz de ödüllerimizi alıyoruz.
Değişiyor. Peki yani e, uzun zamandır buradasın, e, aynı yerdesiniz ve çok güzel de etkilenmeler oluyor.
Hı hı.
Artık oraya sığmayacaksınız gibi hissediyorsunuz, ediyor musunuz? Bununla ilgili bir çalışmanız var mı? İkinci bir e, Parsifal olacak mı veya franchise tarzında bir şeyler veriyor musunuz?
Hı hı.
Bununla ilgili biraz bilgi alabilir miyiz?
Tabii ki. Ee, Şimdi bu az önce bahsettiğim konular çerçevesinde Tanınmışlık güzel, yani bir iş sektörlerdeki işler için, meslekler için güzel bir şey. E, aldığımız ödüller de bunu desteklediği, destekleyince, çünkü TripAdvisor'dan iki bin on üç yılının e, en iyi restoran ödülünü aldık.
Evet.
Mükemmelliyet sertifikasını Türkiye'de bize verdiler. Bu bizim için çok güzel bir referans oldu ve bu geçmişten bugüne gelen yatırımımız bizlerde şubeleşme yönüne doğru itmeye başladı. Çünkü her geçen gün işte Ankara'dan, İzmir'den, Ölüdeniz'den, İngilizlerin çok olduğu yerden, Fethiye'den işte ve İstanbul'da belli lokasyonlardan bize franchise teklifleri gelmeye başladı. Ve bu görüşmeleri yapmaya başladık bizler de. Ee, tabii ki biz inceleyip sık dokuyoruz. Çünkü bir aile şirketiyiz biz ve bu aile şirketinin eğer franchise vereceğimiz zaman da biz aile gibi iç içe olmamız lazım.
Evet.
Ee, düşünüyoruz, bakalım kısa süre içerisinde birkaç yere ulaşmak istiyoruz çünkü.
Ben inanıyorum olacağından da. Ee, şimdi genç olman, enerjik olman, e, önünde daha çok şeyler olacağını da biliyorum. Bu vegan ve vejetaryen restoranın, Parsifal'in farklı noktalara geleceğini çok iyi biliyorum. Yani hissediyorum, meslek içerisinde söylüyorum. E, çok da başarılısın.
Sağ olasın.
E, seni de takip ediyorum. E, yerine de uğ- uğrayacağım en kısa zamanda.
Teşekkür ediyorum.
E, ayağına sağlık öncelikle. Çok güzel bilgiler verdin. E, çok güzel bir program için çok teşekkür ederim.
Umarım iyi olmuştur. <laughs> Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol bu arada. Bu haftaki konuğumuzla birlikte de güzel bir e, konuyla bitirdik. Hafta görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.